ibraX kanalına hoş geldiniz. Ben İbrahim. Bugün Cypher'la Icebox haritasında nasıl oynanılır, nerelere tuzak atılır, nerelere one way kafesler atılır, bunları inceleyeceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Yorumlarda istediğiniz bir taktik varsa belirtebilirsiniz. Yorumları kesinlikle cevaplıyorum. Şimdi isterseniz yavaştan videomuza geçelim. İlk başta arkadaşlar size birkaç adet kamera göstereceğim. Göstereceğim ilk kamera B side'da. Şu köşeye geldikten sonra kutunun köşesine şöyle iyice yaslanıyorsunuz. Şuraya nişan alıyorsunuz, zıplayarak arka tarafa doğru atıyorsunuz. Birkaç kere başaramayabilirsiniz. Ben de atamadım mesela. Şöyle zıplayıp eğiminiz tam üzere geldiğini gördüğünüz gibi şu çatının üstüne atacaksınız. Bu kamera ne işe yarar arkadaşlar? Hemen geçelim şu kısma. Gördüğünüz gibi ilk olarak şu sarının kontrolünü almanızı sağlar. Şu köşede pusan oyuncuları görmenizi sağlar arkadaşlar. Yine keza şurada pusan. Hatta şöyle şurayı da göstermesi lazım. Gördüğünüz gibi evet. Burada duran oyuncuları, şu kısım hatta buraya kadar da gidiyor. Burada duran oyuncuları bile görmenizi sağlar. Zaten buraya çıkanı söylemiyorum bile. Yine görüyorsunuz. Sanırım bir tek şurayı göstermiyor. Aynen, sadece kafasını görüyorsunuz. Yani duran oyuncu genelde böyle durduğu için burayı da kesinlikle görebilirsiniz diyebilirim. Bu kamera böyleydi arkadaşlar. Şöyle backside'ı, bu kısımları kontrol altına almanız için bir kamera. İsterseniz diğer kameramıza geçelim. İkinci kameramızı ise arkadaşlar şu kısma geldikten sonra şurada kutular var. Bunların üzerine çıkıyoruz. Şu ikincinin üzerine köşeye yaslandık. Şuraya eğim alıp yukarıya attığınız zaman şu yukarıda patlıyor. Bu kamera ne işe yarar? Gördüğünüz gibi City'nin kontrolünü alabilirsiniz böyle. Yine keza şu kısımda giren oyuncuları da görebilirsiniz. Bu kamera bir de tabii uzakta olduğu için hani eğim alıp kırması daha zor, görünmesi daha zor bir kamera. Bu da işe yarayan bir kamera arkadaşlar. İsterseniz bir sonraki kameraya geçelim. Göstereceğim üçüncü kamera ise arkadaşlar bu kısma çıktıktan sonra, pardon, önce bir tabii kamerayı almamız lazım. Bu kadar uzaktan alamıyormuşuz bu arada, yeni gördüm. Gösterelim hemen. Şu kısma çıkıyoruz arkadaşlar ipten. Buradan da bu karşıya zıplıyoruz. Kameramızı çıkardık cebimizden. Tam şuraya atıyoruz. Gördüğünüz gibi şuranın arkasına gidiyor. Bu kamera ne işe yarar? Yine retake atarken hani belki kamerayı bırakırsınız, hiç açmazsınız. Arkadaşlarınızı beklersiniz. Buraya kadar gelirsiniz ya da belki CT'sinizdir. Basıp tüm böyle site'ı, mid'den gelebilecek oyuncuları veya şuradan sağdan soldan pikleyebilecek oyuncuları görebilirsiniz arkadaşlar. Bu da gerçekten güzel bir kamera. Retake kamerası olarak da kullanılabilir ya da hani direkt şöyle de yapabilirsiniz dediğim gibi. Burada oynayabilirsiniz. Şuradan işaretlersiniz, belki çıkıp böyle vurmayı deneyebilirsiniz. Kafanıza göre. Dördüncü kamerayı gösterelim. Dördüncü kamerada hemen şunu geçip alalım şuradan. Şu kısımdan, bu biraz zor bir kamera, hemen atamayabilirim.
Şuraya geliyoruz arkadaşlar. Bakın şu alt demire şöyle aynen. Şuradan şu alt demire doğru atacaksın. Biraz sağ sol yapın, anlarsınız zaten şu demire. Bu kamera arkadaşlar şunun içinde olduğu için bakın gördünüz mü? Şuraya kadar dönüyor max ama kamera çok iyi. Gözükmüyor yani. Böyle bir kamera yok bence. Müthiş bir kamera. Şuradaki olan oyuncuları daha iyi görebiliyorsunuz. Burada zaten yine site'deki oyuncuları rahatlıkla görebiliyorsunuz ve kamera yani zor görülüyor. Bakalım bir gidelim. Bir kameraya bakalım. Gördüğünüz gibi hani fark edilmiyor yani, gördünüz mü? Anca scope açacak, vuracak falan. Bu da güzel bir kamera arkadaşlar. Zor bir kamera ama atmayı becerirsiniz. Gerçekten güzel bir kamera olarak kullanabilirsiniz. Bir dahaki taktiğimize geçelim. Şimdi arkadaşlar B'de kameralarımız bu kadardı. Tuzaklara geçelim. Ama yalnız şöyle bir şey var. B tarafında hani gösterebileceğim tuzak o kadar yok diyelim. Çünkü hani B tarafı yani öyle ilginç bir site. Yani şuradakilere, şuralara falan tuzak atabiliyorsunuz. Her neyse tuzaklarımıza geçelim. Göstereceğim ilk tuzak arkadaşlar şu kısma atılan, şuranın köşesine doğru böyle bir tuzak atabilirsiniz. Pardon, yanlış attık. Hep de yanlış gidiyor ya şöyle tam videodayken. Heh. Şöyle bu tuzak ne işe yarar arkadaşlar? Sallıyorum ki hani sarının arkasında oynamayı seviyorsunuzdur. Böyle bir oyun tarzınız vardır. Adamlar tuzağa yakalandan çıkıp sıkmanızı yarayan bir tuzak. İlk tuzağımız böyle de hatta atalım kalsın. Şu bir. İkinci tuzağımız arkadaşlar bu köşeden atılabilen bir tuzak. Şöyle. Böyle atabiliyorsunuz. Yine buradan gelen oyuncuları yakalayabilecek. Pardon, yine yanlışlıkla çektim. Şunu atayım ben yine. 2. Üçüncü tuzağımız şöyle. Buradan bu kısma. Bunu kırıp kırmadan site'e geçemiyorlar. Dördüncü tuzağımız ise arkadaşlar. Bu da son tuzak büyük ihtimal. Şöyle atabilirsiniz. Bu da yine buradan belki hani aldıktan sonra pushlamak isteyen oyuncuları bir anda gafile avlayan bir tuzak. Sizler bu tuzakla nasıl oynarsınız? Beklersiniz burada tuzağınız kırılmaz kırılmaz kırıldığı an çıkıp vurmayı deneyebilirsiniz. Yani böyle tuzaklar mevcut. Daha nasıl atarım diyorsanız hani agresif olarak atmak istersiniz belki. Tam böyle adamlar çıkmadan şuraya bir bırakabilirsiniz. Bunun arkasında oynarsınız. Çıktan gidip tarayıp ya da şöyle tarayıp vurabilirsiniz. Böyle bir tuzak var. Başka da gösterebileceğim bir tuzak yok yani. Erken info içinde belki hani dönmek istersiniz A'ya. A'ya dönmeden önce tuzağınızı alıp şuraya bırakıp gidebilirsiniz. Diğer tuzağınızı alıp ikinciyi gidebilirsiniz. Oraya değmeden zaten geçemezler. Infonuzu alıp kırdığı zaman da B'ye dönebilirsiniz. Öyle bir tuzak var. Başka da yani yok gibi. Bakalım. Şöyle falan var ama hani bunlar bir işe yaramaz. Zaten site'a daha atamıyorsunuz. Şöyle bir tane vardı. Şöyle olacak galiba ama. Onu tam atmıyor bazen ama.
Heh. Şöyle bir tane var. Bu tuzakta arkadaşlar çok değil bu tuzak. Bu da plante gelen oyuncu genelde buraya gelir. Şöyle hani bulamıyor tuzağı genelde insanlar. Böyle bakıyor etrafına. Ya yukarı ateş edecek ya da yere bakacak falan. Böyle bir tuzak atabilirsiniz. Yani B tarafında tuzaklarımız bu kadardı arkadaşlar. Şimdi B tarafındaki kafeslerimize geçelim. İlk önce arkadaşlar B'de agresif oynamak istiyorsanız basit bir kafes göstereceğim. Şu ortaya baktığınız zaman şöyle havaya doğru atıp hani fark etmez, şuralara falan bakabilirsiniz. Şuraya açacağınız bir kafes arkadaşlar. Round başladan çünkü rakiple ilk karşılaşacağınız yer bura arkadaşlar. Bunu açıp böyle geçip şuraya çıkabilirsiniz. Burada oyuncuları bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Kafes şey olana kadar. Ya da sallıyorum bunu attınız diyelim. Hani ses yok, bir şey yok. Buradan da şu kısma da geçebilirsiniz. Buradan yine böyle bekleyebilirsiniz. Bekleme şansınızı. Ya da mesela burada biri vurursunuz. Belki yani Q'yu şuraya da atmak isteyebilirsiniz. Birini sallıyorum. Biri burada, biri burada. Biri vurduğunuz adam bundan çıkıp geldi. Bunu vurdunuz. Şunu açıp da şuraya geçebilirsiniz. Kafa karıştırıp buradan da öldürebilirsiniz. Yani böyle iki tane tuzağımız, şeyimiz var. İsterseniz hatta pardon, diğer tuzağa geçmeden önce de şunu da yapabilirsiniz bu arada. Şöyle zıplaması biraz sıkıntılı. Şeyi alamadım, kamerayı alamadım ama buraya geldikten sonra arkadaşlar şu kısma atacağınız bir kamera, şöyle zıplayıp kolaylıkla atabiliyorsunuz. Şimdi gidip almayayım. Atacağınız kamera arkadaşlar şu midin kontrolünü sağlayabileceğiniz bir kamera olur. Hani oradan da gelip kameranız varsa şuraya atabilirsiniz. Ya da dediğim gibi buraya çıkıp böyle adamları vurmaya çalışabilirsiniz. Bu kafesler bu kadardı. Birkaç tane hani oynanabilecek kafes gösterdim. Diğer kafeslerimize geçelim. Şimdi göstereceğim kafesi arkadaşlar. Yine giriş kısmını için atılacak bir kafes. Şu kısma geçiyoruz. Şurada bariyerler açıldıktan sonra, attıktan sonra, buraya geçtikten sonra pardon, şu çizgiyi gördüğünüz gibi vinç şeyi var burada. Tam ortasına nişanımızı koyuyoruz. Q'ya basıyoruz. Olmuyor. Çünkü tam crosshair'ım oturmadı. Şimdi atalım. Şimdi oturması lazım. Evet, oturdu. Crosshair'ınızı tam olarak ortasına getiriyorsunuz. Şöyle. Benim crosshair biraz küçük olduğu için değiştirdim yeni. Her neyse. Bu kafesi attıktan sonra arkadaşlar açıp böyle buradaki oyuncuları rahatlıkla vurabilirsiniz geriye çekilip. Oradaki insanlar nasıl görür? Gitti. Kafes gitti. Her neyse, oradaki insanlar sizi buradan göremez. Şuraya çıkıp şu üstüne çıktığınız zaman şu köşeye. Oraya geçtikten sonra rahatlıkla oradaki oyuncuların ayaklarını görüp vurabilirsiniz. Onlar da sizin hani hiçbir yerinizi göremez. Çünkü üst kısımdasınız. Üst kısımda olduğunuz için bir yerinizi göremez, vurabilirsiniz. Bu kafes böyleydi. Bir dahaki kafesimize geçelim. Icebox'ta mid'i tutmak istiyorsanız atmanız gereken iki tane tuzak var. O tuzaklar nelerdir? İlk tuzağımız şu kısma arkaya doğru geldikten sonra şöyle. Tam bu şekilde atacağınız bir tuzak. Bunu hani kırması imkansız bir tuzak. Neden? Bakın görmüyor. Hatta bunu biraz daha şuradan falan atmanız lazım ki. Şöyle alalım biz bunu. Şöyle yukarı doğru. Bakalım.
Evet. Tam olarak böyle. Şöyle. Hatta bunu isabet atsanız daha iyi. Bunu zaten eğilerek de geçemiyor. Bunu kırması imkansız. Bakın buraya kadar gelmiyor. Gördüğü an, hatta şöyle görüyor zaten değmiş oluyor. Buradan da yine kıramaz. Anca şey yapacak. Bunu yemesi lazım yani. Başka seçeneği yok. Ya da yiyecek, çıkacak, kıracak falan. Bunu kırdığı zaman da siz de anlayacaksınız ki mid geliyor arkadaşlar. Bir de ikinci olarak şöyle bir tuzağımız daha var. Tam şu köşeye. Şöyle atsak olur herhalde. Bakayım. Aynen, bu atacağınız tuzaktaysa arkadaşlar çok da alçağa atmayın. Bu biraz sanki alçak oldu ama. Aynen, bunu bir daha düzgünce atalım. Şöyle. Aynen böyle. Tamam, bundan geçemedi zıplayarak. Buraya atacağınız bir tuzak ise arkadaşlar midde buradan geçen oyuncuları hani burada tuzak olacağını beklemeyeceklerdir yani büyük ihtimalle. Bekleseler hani shift'e giderken belki sesini duyup bir anda dönüp kırabilirler. Kırsalar bile siz zaten yine infosunu almış olacaksınız. Kafeslerden bahsedecek olursak da yani bu tuzakların içine atabilirsiniz kafes. Şöyle. Hatta biraz daha şu kısım. Şu yanlış olanı patlatalım bir. Diğer kafesi arkadaşlar şuraya atabilirsiniz. Bu kafesler hani ne olur? Siz belki tuzağa takılacak bir rakibi göreceksiniz. Tuzağa takıldığı an F'ye basıp çıkıp rahatlıkla tarayabilirsiniz. Yine aynı şekil şurada oyununuzu varsa yani tuzağı kırsa bile hani belki hiç görünmedi. Tabi burada gerçi burada görünmeme imkanı yok, pardon. Buraya geldiği zaman takılacak, takıldığı an açıp tarayabilirsiniz. Bir de üçüncü olarak bir tuzak daha göstereceğim. Şu kısma atılıyor olması lazım. Şöyle. Bu tuzak da yine arkadaşlar bu sefer takıldığı zaman şurada tuzağımız. Hatta bakalım. Aynen, biraz daha şuraya atabiliriz. Tamam. Bunu attığımız zaman adam takıldığı an buradan rahatlıkla mermiler geçiyor arkadaşlar. Şuralara gözüktüğü an tarayıp rahatlıkla öldürebilirsiniz. Tuzak kafesler böyleydi. Bir de tek bir kamera var mid için. Hani o kadar iyi değil ama hani midde yine pardon zıplamayacağız. Bir şeyler hani info almak istiyorsanız ses olarak bile tabii genelde şöyle bir kamera atabilirsiniz. Bu kamera arkadaşlar şöyle sağa çevirdiğiniz zaman, pardon bu kamera böyle değildi ya. Şuralara falan gidiyordu ama. Şöyle atalım bakalım. Heh, tamam. Bu kameranın özelliği şu kısımda duran oyuncuları ya da şurada bekleyen oyuncuları görmeniz ama genelde tabii ki gördüğünüz gibi burada midin infosunu alamıyorsunuz ama ses olarak rakip takımınıza info verebilirsiniz. Genelde bu şeyi de şu tuzağı kırdıktan sonra siz sallıyorum ki şurada oynuyorsunuz. Buraya çıkan oyuncuları ya da şuradan şuraya koşan oyuncuları görüp ya da işaretleyip takımınıza info verip vurmanızı ya da takım arkadaşlarınızı vurmanızı sağlayabilirsiniz. Hani mid tarafı böyleydi. Şimdi isterseniz A tarafına geçelim. Şimdi A tarafında gösterebileceğim 2-3 adet kamera var arkadaşlar. Bu kameralar nedir? Şu kısma pardon. Pardon bura. Bizim kameramız B'deymiş. Johnny dur ben bunu alıp geleyim. Evet, kamerayı aldık. Geldik arkadaşlar. Bu kısma geldikten sonra şu maviliğin alıp zıplayıp şu kısma atıyorsunuz. Buradaki kamera ne işe yarar? Tabii ki bir tane kafesinizi şuraya atacaksınız. Hemen çıkalım. Şurada oynadığımızı varsayalım. Bu kameraya bastığınız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi burada gelen tüm oyuncuları yani görebiliyorsunuz. Gerçekten muazzam bir kamera. Sallıyorum ki adam buradan shift'le yürümeye başladı. Siz buna basıp tak açıyorsunuz, içini işaretleyip çok kolaylıkla işaretleyip bunun içinden böyle rahatlıkla vurabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir hani kamera kafes kombosu diyebilirim açıkçası. Bunu bir de diğer site için olanı var. Şuraya çıkmayı becerirsek tek de. Buraya geldikten sonra arkadaşlar bunu bu sefer şu kısma şöyle dibine geliyoruz. Zıplayıp atabileceğimiz en yüksek seviyeye şöyle atıyoruz. Neden en yüksek? Tabii görünmesi zor olsun diye. Bunu da arkadaşlar yine bu sefer şuraya bırakıp bunu bu sefer buraya bırakıp arkadaşlar buradan yine gelen buradaki oyuncuları görebiliyor. Hatta şuraya da bırakabilirsiniz kafesinizi. Buraya da yürüyen oyuncuları şöyle basıp işaretleyip çıkıp yapabilirsiniz. Hani buradan bakmanızı tavsiye etmiyorum. Şuradan işaretleyip kafesin içini rahatlıkla vurabilirsiniz arkadaşlar. Bu da böyle bir kameraydı. Hani başka kamera bakayım yani şöyle o kamerayı tabii ki almamız lazım. Yine her zamanki gibi unuttuk. Şuraya çıkıp yani şuralara falan hani basit kameralar da var tabii. Şöyle atabileceğiniz yok işte. Buraları göreyim. Ondan sonra şuraya da atabileceğiniz kamera var. Onu da göstereyim. Bu biraz agresif ama arkadaşlar. Round başladı, adam buraya gelip şöyle buraya gelip zıplayıp şöyle atmanız lazım. Kaçmanız lazım. Yani bunu becerebilirsiniz hızlı bir şekilde yapıp. Bu kamerada müthiş bir kamera. Yine böyle her yeri gösteren bir kamera. Bu da böyle bir kamera. Hani başka kamera kalmadı açıkçası. Kafeste özel bir kafeste yok öyle one way falan. Şunu alalım. Kafes olarak da hani dediğim gibi tuzaklarla kombolamaya çalışın yani kafesleri. Sallıyorum. A mı tutuyorsunuz? Bence bu arada B tutun ama hani arada bir A'ya da gelin. Adamların kafasını karıştırmak amacıyla. Şuraya bir sallıyorum tuzak attınız. Tuzaklarımızı da gösterelim arada. Tuzak attınız. Bunun önüne bir kafes atın mesela. Anladın mı? <coughs> Kusura bakmayın. Tuzağa oturduğu an adam kafesi açıp tarayacaksınız. Bu kadar basit. Mesela bu bir. İkincisi şu site'a girmeden önce bir tane vardı. Neredeydi? Ha şu şöyle. Şu da böyle atabilir. Mesela bu da birazcık daha defansif. Hani adam site'de gezmek ister falan buna takılabilir. Hani şuraya falan atmanızı önermiyorum. Direkt kırılacak bir kamera çünkü. Yine tabii şuraya da atabilirsiniz. Tam şuraya doğru. Şöyle dipte beklersiniz ama tabii yukarıyı dikkat etmeniz lazım. Şuraya da bir kafes attınız diyelim. Şöyle beklediniz mesela. Adam takıldı ama bu sefer kafesi yukarı açın. Hem yukarıyı kapatırsınız hem de aşağı kapatıp adamı bunun içinden vurabilirsiniz. Böyle bir ne derler ona kombomuz vardı. Başka da gösterebileceğim şu aşağıdan şuraya atabileceğiniz bir tane kafesimiz var. Şöyle plant arkasına belki sızmak isteyen oyuncular olur. Şunun arkasına. Ondan sonra bunun arkasına atabileceğiniz kafes var. Yine dediğim gibi şuraya da atabilirsiniz. Yani böyle bu tür kafesler var. Hani özel bir tuzak şeylerimiz yok ama dediğim gibi bu tür kafesler atabilirsiniz. Şurada da bir tane vardı ya. Şu aşağı mı atıyorduk buradan?
Bu da plant yapan oyuncuyu yine. Adam buraya geldiği an mesela direkt takılıp oyalayabilirsiniz birkaç saniye falan filan yani. Bu tür kafesler var. Böyle dibe de atabilirsiniz şöyle. Bu da biraz oyalayıcı. Yani rampayı çıktığı an duysa bile sesini hemen fark etmeyecek yani mesela ya da ayağa bakmayacak falan filan, adamın eğimini bozabilirsiniz. Böyle kafesler, tuzaklar var. Hani A tarafı da böyle diyebiliriz açıkçası. Düşüneyim bir başka da bir şey yok zaten aynen. Cypher Icebox'da böyle oynanıyor arkadaşlar. B'yi, mid'i ve A'yı gösterdik. Bana soracak olursanız sallıyorum B oyuncusunuz. 12 round var. Bunun mesela 9'unu 8'ini B'de geçirin. Gerek kalanına baktığınızda hani B'den aldığınız adamlar gelmeyeceğini düşünüyorsunuz. A'ya ya da mid'e geleceğini düşünüyorsunuz. Ona göre A'ya ya da mid'e geçip oyununuzu sergileyebilirsiniz. Bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu kapatabiliriz artık. Şöyle bir kapanış yapalım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda da istediğiniz taktikleri yazabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın.